Bu videoya hazırlanırken bu durum acaba düşündüğüm şey mi değil mi diye çok ikilemde kaldım ve hani bunu araştırdım ve şimdi söyleyeceğim şeyin tanımına baktım. Ve buradan kesinlikle öyle kesinlikle demeyeyim ama öyle olduğuna kanaat getirdim. Yanlışım varsa beni düzeltmek isteyenler olabilir. Mevzuya gireyim. Arkadaşlar, bu tekniğe dövüş oyunlarında kara cancel deniyor. Ya kara cancel... Beyler bayanlar selamlar. Yeni videoya hoş geldiniz. Videonun başlığı biraz clickbait gibi oldu ama idare edin artık. Ya biz de malımızı satmaya çalışıyoruz sonuçta, o yüzden yani. Aslında bu teknik gizli olmayan bir teknik olabilir Conan'la ilgili olarak ama yine de Conan'ı oynayan Türkiye'deki 3 kişi arasında bunu bilmeyenler olabilir diye düşündük. Göstereceğimiz bu teknik ise Conan'ın geri ikisinden sonra aşağı geri iki hareketini cancel'lamak. Neyse, artık daha fazla tıraş yapmayalım. Hemen videoya geçelim. Bu tekniğe başlamadan önce bu bir geri iki hareketinden kısaca bir bahsedelim. Gerçi zaten bu geri iki hareketinin özelliklerini biliyorsunuz ama yani bu tekniği anlatmak için bunları tekrarlamak da mutlaka bir fayda olur diye düşündüm. Şimdi geri iki normalde %7 götüren bir vuruş aslında. Ancak bu hareketin başka özellikleri de var diyeyim size. Yani bunu zaten biliyorsunuz dediğim gibi. Şimdi geri ikiye basılı tutarsanız gördüğünüz üzere bu hareket bir launcher'a dönüşüyor. Ama bu launcher'a dönüşmesinde iki tane husus var. Bunlardan ilki şu. Geriye basılı tutup animasyonun sonuna kadar beklerseniz gördüğünüz üzere Conan rakibi launchlarken, yani havaya kaldırırken baya baya bir rakibi havaya kaldırıyor. Oldukça yükseğe kaldırıyor. Yani fezaya füze yolluyor kısacası. İkinci bir durum ise şu. Ya bu geri ikiye basılı tuttuğunuzda animasyonun sonuna kadar beklemezseniz bu yine bir launcher oluyor ve bunu zıplamaya cancel'layabiliyorsunuz ve bu havada 1, 2, 3 stringinizi girebiliyorsunuz. Şimdi gerçi burada aslında bir araya şöyle bir gireyim. Size bir tüyo vereyim. Conan'ın bu hareketinin nasıl launcher'a dönüştüğünü anlamanız için aslında görsel bir ipucu var. O da şu. Geri ikiye basılı tutarken Conan'ın kılıcını parladığını görürseniz gördüğünüz üzere bu bir launcher'a dönüşüyor. Hani bu araya da sıkıştırayım bunu. Bu araya sıkıştırmayı da yaptıktan sonra şöyle bir ekleme yapayım. Yani bunlar konumuzla alakasız ama fazla bilgiden zarar gelmez. Conan'ın bu hareketini aynı zamanda, pardon yapamadık. Pardon.
Gördüğünüz üzere böyle ileri ve geri tutmaya ve onu da göstermeyeyim şimdi ama Fatal Blow'a da cancel'layabiliyorsunuz. Gerçi dediğim gibi bunlar konumuz dışı ama asıl mevzuya gelelim artık. Şimdi Mortal Kombat 1'de karakterinizin move listini, yani hareket listesini açtığınızda bu vuruşu biriktirdiğinizde oyun sizin yapabileceğiniz başka bir cancel'ı göstermiyor. O da yani o cancel'da şu cancel, göstereyim size. Yapamadık, bir daha. Gördüğünüz üzere yani o da şu. Geri 2'den sonra Conan'ın bu aşağı geri 2 hareketine cancel'lamak. Bu geri 2'yi. Şimdi bu tekniğin nasıl yapıldığını ve hangi konularda kullanabileceği hakkında bir iki ufak çıtırdan bilgi verelim. Şimdi bu tekniğin nasıl yapıldığını göstererek bu bölüme başlayalım. Şimdi bu geri 2 launcher'ı, yani bu launcher'ı yaptıktan sonra bunu aşağı geri 2'ye normalde cancel'layamıyorsunuz. Bakın gösteriyorum. Gördüğünüz üzere launcher yaptıktan sonra aşağı geri 2'yi meshledim. Bakın yapmıyor gördüğünüz üzere. Şimdi bunu yapabilmeniz için bunun yolu şu aslında. Size şöyle anlatayım bunu. Bu aşağı geri 2'yi, pardon, bu geri 2'yi aşağı geri 2'ye cancel'lamanız için yapmanız gereken bu launcher'ı yaptıktan sonra zıplamak, ancak zıplama gerçekleşmeden aşağı geri 2 komutunu girmek, o da şöyle bir şey. Gördüğünüz üzere. Şimdi bunu size şöyle açıklayayım. Ya bu videoya hazırlanırken bu durum acaba düşündüğüm şey mi değil mi diye çok ikilemde kaldım ve hani bunu araştırdım ve şimdi söyleyeceğim şeyin tanımına baktım. Ve buradan kesinlikle öyle kesinlikle demeyeyim ama öyle olduğuna kanaat getirdim. Yanlışım varsa beni düzeltmek isteyenler olabilir. Mevzuya gireyim. Arkadaşlar bu tekniğe dövüş oyunlarında kara cancel deniyor. Ya kara cancel'ın ayrıntılarını başka bir videoda anlatırım ama kısaca şöyle tanımını vereyim ben kara cancel. Kara cancel dövüş oyunlarında bir hareketin daha başlangıç frame'leri tamamlanmadan diğer bir harekete cancellanmasını sağlayan bir teknik. İşte Conan'ın da zaten bu hareketi yapmasının nedeni aslında geri 2'den sonra normal zıplamanın frame'lerinin cancel'lanarak hemen aşağı geri 2 komutunun girilebilmesi. Şimdi bunu da buraya sıkıştırdığımıza göre, kara cancel'ın ne olduğunu da buraya sıkıştırdığımıza göre dediğim gibi ben bunu ayrıntılı bir dövüş oyunları sözlüğü videosunda açıklayacağım. Çok güzel konu da çıktı bize. Şimdi bunun nasıl yapıldığını ayrıntılı olarak anlatalım. Bu tekniği gerçekleştirmeniz için yapmanız gereken geri 2'yi biraz biriktirdikten sonra yukarı basılı tutmanız ve ardından Conan henüz zıplamadan, yani çünkü yukarı basılı tuttuğunuzda haliyle Conan zıplamaya kalkacak.
İşte dediğim gibi Conan henüz zıplamadan yön tuşlarını yukarı veya yukarı ileriden geriye kadar çevirerek ikiye basmanız. Ya yine de şunu söyleyeyim. Bunu yapmak başta biraz zor olabilir. O yüzden zamanlamayı kas hafızanıza yerleştirmeniz lazım. Yani bu teknik biraz zor bir teknik. Çünkü zıplamayı aşağı geri ikiye cancel'lamanız için yaklaşık 2 frame gibi çok küçük bir zaman aralığınız var. Hani bu da size bir uyarı olsun. Yani bunu neyse yani bunun nasıl yapıldığını anlattık. Dolayısıyla bunu başarabilirseniz ve buna alışırsanız bu şöyle bir şey oluyor. Gördüğünüz üzere. Şimdi bu anlattığım şeyin iyice hani sizin kafanıza yerleşmesi için ben bu senaryoyu size bir yavaş çekimde göstereceğim. Sonuç olarak bu mevzu böyle bir şey işte. Şimdi videoyu bitirirken bunu niye kullanmak isteyeceğim ki diye bir soru soracak olabilirsiniz. Onu da şöyle söyleyeyim. Conan ile çok yüksek hasarlı ve çok vuruş gerektiren kombolar yapmak istediğinizde hasar ve yer çekimi ölçeklendirmesi artıyor. Bu yüzden rakibi geri 2 ile launchladıktan sonra havada 1-2-3 stringini yapmak yani optimal combo çıkarmanızı engelleyebiliyor ve hatta kombonuzu düşürmenize sebebiyet verebiliyor. Dolayısıyla bu teknik aslında yani bu gibi senaryolarda bu dezavantajı ortadan kaldırmak veya bu dezavantajları azaltmak için yararlı olabilir diye düşündüm. Ama yine de illa da hani spesifik olarak bir senaryo belirtmemi isterseniz şöyle diyeyim. Aslında bu cancel'ı kullanacağınız en önemli yer aslında Conan'ı Shujinko'yla kullanıyorsanız ve Conan Shujinko'yla yüksek hasarlar çıkaracaksanız kullanmanız gerekebilecek bir teknik diye söyleyeyim size. Olay bundan ibaret. Beyler bayanlar, videoyu izlediğiniz için her zamanki gibi teşekkür ederiz. Umarız videodaki bilgiler sizin için yararlı olmuştur. Umarız oyun keyfinizi bir adım daha ileri götürür. Bunun dışında videoyu da beğenirseniz ve kanalda abone olursanız ve birkaç parça, birkaç kuple böyle çıtırdan yorum atmak isterseniz o da bizi çok mutlu eder. Onda da bizi çok sevindirirsiniz diyelim. Bunun dışında bizi Twitch ve Instagram'dan da takip etmek isterseniz ilgili linklerin tamamı açıklamalar kısmında yer almakta. Bu seferlik de böyle kapayalım. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Haydi hoşçakalın.